Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Dilek Taşı dizisinde heyecanı yüksek bir bölümü geride bıraktık. Peki Dilek Taşı dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Aras ve Figen arasında yaşananlar bizleri adeta ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Figen tamamen Aras'ın babası olduğunu öğrendi. Tabii ki de Aras bu duruma rağmen giderek Figen'in kardeşine yanaşmaya başladı ve kardeşiyle de öpüşürken arkadaşlar maalesef ki babaları Ömer onları gördü ve adam kalpten gitti diyebiliriz. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Kimler Ömer Baba ölmesin istiyor ama arkadaşlar maalesef ki Ömer Baba ölerek diziye veda ediyor. Önümüzdeki bölümlerde Figen adeta çılgına dönüyor. Babası Aras'ı tokatlıyor arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz kadarıyla adeta Kenan'a res çeken Figen Mustafa'ya yeşil ışık yakıyor. Bakalım Figen ve Mustafa önümüzdeki bölümlerde evlenebilecekler mi? Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.